Geldiniz. Ben Yunus Kılıç, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni. Güven Hocam, nasılsınız?
Merhaba Yunus Hocam, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor?
İşte videolar, dersler, eğitimler devam ediyoruz.
Sadece demek ki biz heyecanlanmıyoruz. Kameranın öbür tarafında siz de heyecanlanıyorsunuz. Evet, şimdi çocuklar biz daha önceki videolarımızda zekat konusundan bahsetmiştik. Bugünkü konumuz sadaka olacak. Özellikle şunu dikkat edin. Zekat ve sadakayı işlerken ikisini de kıyaslayın. Yani zekatı öğrendiğimizde sadakadaki bilgilerle ya da sadakayı öğrendiğimizde zekattaki bilgilerinizi hatırlayın, karşılaştırın. Bu bazen sorularda size çok faydası olacak. Şimdi sadaka bir insanın kendi isteğiyle yalnızca Allah rızası için yaptığı, burayı unutmayacağız. Yani başka bir amaç, bir hedef olmayacak. Ama millet çarşıda pazarda görsün diye değil de yani Allah rızası için yaptığımız her türlü. Bu çok önemli. Her türlü biz sadakayı zekattan ayıran özellikle çok önemli bir cümle. Çünkü zekatı anlatırken sadece belli hayvanların ya da belli mallardan veriyorduk. Belli oranlarda ve herkesin vermediği, sadece şartları uyan zengin insanların verdiği bir ibadetti. Ama burada her türlüden kastı maddi manevi bütün iyilikler. Birine tebessüm etmeniz, gülmeniz, birine bir kaleminizi hediye etmeniz veya ödünç vermeniz, birine selam vermeniz, yolda gördüğünüz bir taşı kaldırmanız, bunlar hepsi sevap. O yüzden sadaka biraz daha geniş, zekat ise bunun içerisinde belli özellikler ve belli şartları, çerçevesi biraz daha dar çizilmiş bir ibadeti unutmayalım. Burada her türlüden kastı maddi ve manevi bütün yaptığımız iyiliklerin sadaka kapsamına girdiğini unutmayalım.
Aslında çok güzel bir şey. Öğretmenim özür dilerim.
Evet, buyurun lütfen.
Yani birine gülümsemek de sadaka.
Kesinlikle.
Yolda bir taşı kaldırmak da sadaka.
Evet.
O zaman bir sokak köpeğini gördüğümüzde kafasını sevmek de.
Kesinlikle, yani aslında sevap kasmak çok basit şeyler.
Ha, çok güzel bir şey.
Yani buradan biz böyle yollarla çok da sevap kasabiliriz. Kasmaya devam edelim. Oyunlarda kasıyoruz puanları. Burada da sevap pointleri kasabiliriz yani, hiç sorun yok.
Sevap pointler yüklensin.
Aynen, yani gelebilir. Şimdi sadaka miktar ve zaman sınırlaması yoktur. Mesela zekatta vardı, miktar sınırlaması vardı. Şu kadar hayvan ya da şu kadar malım varsa verebiliyordum. Burada miktar sınırlaması yok. Zaten eğer burayı unutmazsak her türlü maddi manevinin sınırlaması olabilir mi? Ya da ne kadar gülümseyeceğiz? Bunu ölçmemize gerek yok. Yani maddi ve manevi anlarsak aslında burada sorun yaşamayız. Yani miktar veya zaman sınırlamasında sorun yaşamayız. İnsanlar bu yardım istedikleri zamanda ve miktarda verebilirler. Yani ben bütün malımı da verebilirim. Böyle bir zorunluluğum yok ama yapabilirim. Ya da az vermek istiyorum, çok vermek istiyorum. Bunları yapabilirsiniz. Sizin tamamen inisiyatifinizde. Sadakaya verecek kişinin zengin olması gerekmez. Yani benim Dedim ya, her şey burada gizli Güven Hocam. Yani gülmek için zengin olmaya gerek var mı?
Hayır.
Yok. O zaman demek ki zengin olmaya gerek yok.
Aslında özür dilerim. Çok özür dilerim hocam.
Evet. Yok estağfurullah.
Teşekkür etmek bir söz var. Teşekkür etmek, özür dilemek, gülümsemek, bunların hepsi bedava. O zaman bedavadan sevap kazanabiliriz.
Bedava yani bunlar kesinlikle aslında zenginlik biraz da bu diyebiliriz.
Çok iyiymiş.
Yani zenginlik aslında bu.
Evet.
Sadaka zekattan daha kapsamlı bir yardımdır. Yani maddi ve manevi her şeyi kapsadığı için zekat sadece malla yapılan bir ibadetti. Sadaka sadece maddi değil manevi yardımları da kapsar. Sabahtan beri demek istediğim buydu. Bu önemli. Şimdi geldim. Peygamberimizin bir sözü var. Diyor ki kesintisiz sadaka adı altında bir şeyden bahsediyor. Sadaka çeşidinden bahsediyor. Diyor ki biz insanlar ölsek dahi üç şey bizim arkamızdan gelir. Yani bizim amel defterimize sevap olarak yazılmaya devam eder. Biz bunlara sadaka-i cariye diyoruz. Yani kesintisiz sadaka anlamında söylüyoruz. Bir, insanların yaptığı yapıtlar. Yani insanların faydalanması için okul olabilir, hastane olabilir, çeşme olabilir, kaldırım olabilir, her şeyi düşünün. Yani bizim bir baraj mesela insanların faydalanacağı, onların sürekli işte geçimlerini sağlayabilir veya ihtiyaç duydukları şeyler olabilir. Yaptığımız okul, hastane, çeşme, cami, bunlar örnek verebiliriz. Bir başka peygamberin işte amel defterlerimize sevap olarak girmeye devam edeceği sadaka şey ise insanların yetiştirdiği hayırlı evlat. Ya sizin bir çocuğunuz vardır, onu insanlığa faydalı bir şekilde yetiştirirsiniz. Siz ölseniz dahi onun yaptığı sevaplardan sizin hanenize, amel defterinize sevaplar girmeye devam eder. Bir de insanların yine faydalanacağı bir ilim. Bu bir problem çözümü için bir formül olabilir veya faydalı bir ilim olabilir. Bunlar kesinlikle peygamberin biz ölsek dahi bizim hanemize gireceğini söylediği sadaka çeşitleridir. Unutmayalım. Şimdi bir de hani sadaka örneklerini de verebilirim. Az önce birkaç tane saydım ama iki kimsenin arasını bulup barıştırmak. Yani sıra arkadaşlarımla küs iki arkadaşım vardır diyelim sınıfta. Onları getirip barıştırabilirsin veya başka bir iş yerinde çalışıyorsun. Sokakta iki kişiyi barıştırabilirsin. Bu sadakadır. Bir kimseye bineğine binmede, mesela araca binmekte zorluk yaşıyordur. Ya da ne bileyim eskiden hani daha çok at olduğu için insanlar ata binmekte yaşlı insanlar zorluk çekiyorlardı. Buna yardım etmek sevaptır, sadakadır. Dargınları barıştırmak, güzel söz söylemek, namaza gitmek. Yani namazdan kastı bir ibadet yapmak istiyorsan attığın her adım sadakadır veya iyi başka bir şey. Mesela diyelim çocuk esirgeme kurumuna gidiyorsun sürekli. Attığın her adım sadaka. Yani sadaka gerçekten ya da daha doğrusu bu sevap toplamak işi ya da sevapları kazanmak o kadar basit ki yaptığımız her güzel şey sadakadır. Farkında değiliz aslında. Yoldaki rahatsızlık veren bir eşyayı kaldırmak. Ya araçlar diyelim ki yolda bir taş gördün. Araçlar çarpacak, kaza olacak ya da bir zarar gelecek araçlara. O yüzden o taşı bile kaldırmak bir sadakadır, unutmuyoruz. Bu sadakanın içerisinde bir özellikle bir sadaka çeşidi var Güven Hocam. Bu çok çıkıyor sınavlarda.
Özellikleri, mesela sadakanın bütün özelliklerini saydık ya. Bu sadaka çeşidi biraz özellikleri, sadakanın içerisinde biraz başka özellikleri var. Yani zekata biraz benzeyen özellikleri var. Biz buna fıtır sadakası diyoruz. Şimdi bu fıtır sadakası Ramazan ayında sadece verilir. Başka hiçbir zaman, demek ki zaman sınırlaması vardır bu sadaka çeşidinin. Bak, bütün sadaka için konuşursak zaman sınırlaması yok, maddi manevi her şey sadakadır diyorduk ya. Şimdi sadakanın içerisinde bir sadaka çeşidimiz var. Buna fıtır sadakası diyoruz. Bunun kendine has özellikleri var.
Ramazan ayında verdiğimiz fitreler fitr sadakasıdır.
Evet, fitreler. Fıtır sadakası. Zaten halk arasında bunun adı fitre diye bilinir ama gerçek ismi fıtır sadakasıdır. Sadece Ramazan ayında verilir. Bazen şöyle sorular gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi zekat ve fıtır sadakasının ortak özelliğidir? Mesela diyebilirsiniz zaman şeyi vardır, mesela miktar sınırlaması vardır burada. Ramazan ayında verilir. Halk arasında buna fitre denilebilir. Fitre diyoruz zaten buna. Para vermek, işte nisap miktarı malı olan her Müslüman vaciptir. Mesela zekatta vardı ya, nisap miktarı zenginliğin barajına ulaşan insanların vermesi gerekirdi. Burada da aynı şekilde zengin olan kişilerin vermesi gerekir. Ama burada şöyle bir şey var. Bunun miktarı zekattan biraz daha az olduğu için isteyen herkes verebilir. Ama zengin Müslümanların vermesi gereken vacip bir ibadettir. Allah'ın istediği bir ibadettir. Bunu bilelim. Ama şöyle bir yorum yapılabilir. Zenginlerin vermesi gerekir ama miktar az olduğu için herkes verebilir cümlesi doğrudur, unutmayalım. Fitre bir ailede her birey için verilir. Mesela Güven Hocam, kaç kişilik ailesiniz hocam?
3 kişi olacağız hocam kısmetse.
3 kişi olacaksınız. Şimdiye kadar siz 2 kişiydiniz. Siz mesela bunun hesaplaması şöyle oluyor. Bir insanın günlük yiyecek miktarı ne kadar? Sabah, öğle, akşam hesaplıyorlar.
Hı hı.
Genelde bunu Diyanet her sene açıklar. Der ki işte 20 TL, 22 TL ne kadarsa en azı asgarisi budur.
Hı hı.
22 TL ise 22 TL, sizin 2 kişiyseniz 2 kişi çarpı 22 TL 44 TL'yi götürüp ihtiyaç sahibi birine vereceksiniz. Siz şimdi 3 kişisiniz, bunu 3 ile çarpacaksınız. 22 TL'nin altına düşmemek kaydıyla ama istediğiniz kadar yukarısına çıkabilirsiniz. Herhangi bir zorunluluk yok. Miktarı az olduğu için o yüzden diyoruz. Normalde zenginlerin vermesi gerekiyor ama miktarı az olduğu için bütün Müslümanlar verebilir. O yüzden ailedeki her birey, mesela ailede 5 kişi, sadece bir kişi değil. Her kişi için. Herkes için.
Burada mantık da şey, yani sen bir öğün karnını doyurmuş oluyorsun.
Evet.
Aslında yani bu aç kalma, tok kalmanın arasındaki farkı da anlıyorsun. Bir başkasından sadece bir öğün yemek vermiş oluyorsun.
Kesinlikle.
Ve onun arasında o günlük aç ve tokluk arasındaki farkı da fark etmiş oluyorsun.
Kesinlikle işte ya zaten her şey burada başlıyor. O yüzden aslında bunlar Allah emrettiği için diye yapmamıza bile gerek yok. Bir insanın ben Allah'a inanmıyorum demesi Demesi tabii ki etrafımızda böyle insanlar oluyor. Söylüyor. Ama herkes şöyle yapabilir, yani illa ben bu mezhebe, bu dine inanıyorum diye bir zorunluluk yok. Yani öyle bir zorunluluk biz uygulamıyoruz ama herkesin ahlaki olması gerekiyor. Zaten ahlaklı olmak da bunları gerektiriyor. Komşumuz açken ona bizim ne yapmamız lazım? İkramda bulunmamız lazım. Bunu bir dinin söylemesine gerek yok. Zaten biz insan olduğumuz için bunu yapmamız lazım. Şimdi fitrenin miktarı bu sadakayı veren kişinin bir günlük yiyecek masrafı kadardır söylemiştik. Fıtır sadakası zekat verilecek kişilere verilir. Güven Hocam, hatırlıyor musunuz? Bir tane Cinali çizmiştik bir önceki videomuzda.
Evet.
Cinali'de demiştik ki zekat kimlere verilir, kimlere verilmez de verilmeyenleri kodlamıştık.
Hı hı. İki yukarı, iki aşağı, bir sağ, bir sol.
Kesinlikle. Şimdi fitrede de aynı şey var.
Aa, çok güzel.
Yani o yüzden o Cinali size iki farklı soruda yardımcı olacak. Biz zekatı kime veriyoruz? Vermiyoruz. Orada yardımcı olacak. Bir de fitreyi kime vermemiz lazım, kime vermememiz lazım, orada yardımcı olacak size. O yüzden zekatla fitre birbirine çok benzer. O Cinali'yi lütfen unutmayalım. Sorularda gelirse hemen yanına Cinali'yi çizelim. Fıtır sadakası sağlık içerisinde Ramazan ayına kavuşan her insanın şükür amacıyla, yani Allah'ım ben bu aya ulaştım, sana teşekkür ediyorum. O yüzden de bu sahip olduğum mallardan, sağlığımdan dolayı tekrar tekrar sana teşekkür etmek babında ben de ihtiyaç sahibi insanlara böyle bir yardımda bulunuyorum demektir. Ve sadaka konusunu da burada bitiriyoruz. Herkese iyi çalışmalar diyor.